Su sütten pahalı duruma geldi. Bu şartlarda devam ederse Türkiye'de hayvancılığın bitirme noktasına gelecekler.
Edirne İl Genel Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı Mustafa Üstün, Ulusal Süt Konseyi'nin çiğ süt tavsiye alım fiyatını litre başına 17 lira 15 kuruş belirlemesi hakkında açıklamalarda bulundu. 1 litre sütün maliyetinin 19 lira olduğunu belirten Üstün, bu şartlarda üretim yapabilmek mümkün değil dedi.
17 Aralık 24 tarihinde Ulusal Süt Konseyi toplanarak Türkiye'deki çiğ süt fiyatını belirlemiştir. Açıklanan rakam 17 lira 15 kuruştur arkadaşlar. Peki bu açıklanan fiyat üreticileri tatmin etti mi? Şimdi sütün maliyetini hesaplayan süt odaları yaklaşık olarak 19 liralık bir süt maliyeti çıkarmıştır. Bugün büyük marketlere gittiğinizde 1 litre su almak için ortalama 15 lira 20 lira para ödüyorsunuz. Su sütten pahalı duruma geldi. Burada çekinceli durumlardan birisi arkadaşlar, bakın Ulusal Süt Konseyi kimlerden oluşur? Ulusal Süt Konseyi'nin 78 tane fabrikacılardan temsilcileri var. 55 adet kooperatif temsilcileri var. Yani bu kooperatif temsilcileri nedir? Süt üreticileri birlikleri, damızlık birlikleri, köy kopçular, ay kopçular. Bunlar üreticiyi temsilen oradalar arkadaşlar. Bir de üniversitelerden temsilciler var, bakanlık temsilcileri var. Şimdi diğer firmacılarla ve bakanlık temsilcilerini anlayabilirim. Ama köylünün ve çiftçinin, üreticinin Ankara'ya gönderdiği, konseye üye olarak soktuğu üreticilerin bu fiyat açıklanırken neden tepki göstermediklerini bir türlü anlayamıyoruz arkadaşlar. Bu şartlarda devam ederse Türkiye'de hayvancılığın bitirme noktasına gelecekler. 1 litre suyun 1 litre süte pahalı olduğu dönemde, girdi maliyetlerinin günden güne enflasyonla birlikte yükseldiği dönemde bu işin içinden nasıl çıkacağız? Şimdi açıklanan fiyatlarla ilgili şöyle de bir sıkıntı var arkadaşlar. Bakın şimdi fiyat açıklandığında 17 Aralık 2024 tarihinde fiyat açıklandı. 1 Ocak 2025 tarihinde geçerli olmak üzere. Biliyorsunuz ki süt paraları, ödenen süt paraları bir ay arkadan geliyor arkadaşlar. Yani adam Ocak ayında sütünü dökecek, Şubat ayının 15'inden sonra parasını alacak. 2 aylık bir enflasyon farkı oluşacak arkadaşlar. 2 aylık bir enflasyon farkı çok ciddi bir rakamdır. Özellikle enflasyonist ortamda. Süt desteklemeleri de, çiğ süt desteklemeleri de, devletimizin verdiği desteklemeler de yetersiz durumdadır. Bu iş süt üreticisinin işletmelerinin tamamen kapanmasına yol açacaktır. Şimdi kaba yemde maliyetlere baktığınızda bugün kuru samanın dahi yani bir balyanın dahi maliyeti 80 lira 90 liraları bulmuştur arkadaşlar. Yem fiyatlarını açıklamıyoruz. Veteriner fiyatlarından bahsetmiyoruz bile. Sadece bugün kuru samanın bir tane balyanın 25 kiloluk balyanın maliyetinin 80 lira olduğu yerde açıklanan süt fiyatı ile ilgili nasıl bir başarıya ulaşacaktır? Bunu kamuoyuna sormak isterim. Lütfen bu fiyatlar gözden geçirilmesi lazım. Desteklemeler arttırılması lazım. Yoksa elimizdeki küçük aile işletmelerini kapanmasına sebep olacağız arkadaşlar. Çok